Herkese selam gençler. Bugün 2021 AYT Biyoloji sınavında, yani AYT'nin biyoloji kısmından hangi konudan kaç soru çıkar tahminlerimle birlikte sizlere bunu açıklayacağım arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. İlk konumuz arkadaşlar insan fizyolojisi, yani sistemler. 2019 yılında 5 soru çıkmış. 2020 yılını yazmadım. Çünkü hatırlayacağınız üzere 2020 yılında bitki fizyolojisi konusu iptal edilmişti ve o yüzden bundan 1-2 soru insan fizyolojisine, diğer sorularda başka dallara ayrılmıştı arkadaşlar. O yüzden 2020 yılını konu iptalinden dolayı yazmadım. Sistemlerden arkadaşlar 2019 yılında 5 soru çıkmış. Ben 2021 yılında da sistemlerden 5 soru çıkacağını düşünüyorum. Dolaşım sistemi, dolaşım, boşaltım ve sindirim sisteminden banko bir soru geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Diğer iki soru ise sinir sistemi veya solunum sisteminden gelebilir arkadaşlar. Ama uzun yıllardır solunum sisteminden soru geliyor. Sinir sisteminden bence banko gelecek. Dolaşımdan banko gelecek. Boşaltım ve sindirimden de banko gelecek. Fakat solunum yerini bu sefer destek ve hareket sistemi veya üreme sistemi alabilir arkadaşlar. Çünkü solunumu tekrarlayarak hep sordular. Dolaşım, boşaltım, sindirim zaten olmazsa olmazları, onu banko soracaklardır. İkinci konumuz genden proteine. 2019 yılında genden proteineden iki soru karşımıza çıkmış. Ben 2021 yılında da iki soru çıkacağını düşünüyorum. Nelerden çıkar? mRNA'nın çeşitleri çıkabilir. Mesela hatırlayacağınız üzere RNA'nın çeşitleri, çok özür diliyorum. mRNA, tRNA, rRNA, bunların farkları çıkabilir. DNA ve RNA farkını kesinlikle bilmeniz gerekiyor. DNA ve RNA farkı kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Protein sentezi, protein sentezinin aşamaları kesinlikle bilmeniz gerekiyor. DNA'dan mRNA sentezlenmesi, sonra onun ribozoma gönderilmesi, ribozomda tRNA tarafından karşılıklı şeylere uygun nükleotitlerin getirilmesi vesaire vesaire vesaire. Bunları bilmeniz gerekiyor. DNA ve RNA farkı ve protein sentezini bilen bir kişinin iki soruyu da yapabileceğini düşünüyorum. Tabi biyoteknolojik uygulamalardan da çıkabilir ama o soru bence yorum sorusu olur, bilgi sorusu olmaz gençler. Bitki fizyolojisi çok önemli bir konu. 2019 yılından 3 soru çıkmış. Bence 2021 yılında da hiçbir şey kaybetmeyip 3 soruyla devam edecekler arkadaşlar.
Buradaki en zor konunun bitki fizyolojisi olduğunu söyleyebilirim gençler. Bitki fizyolojisi uzun bir konudur. Fakat test çözdükçe, konu tekrarı yaptıkça hemen öğrenebileceğiniz bir konudur arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere meristem doku, iletim doku vesaire vesaire şeyler vardı. Bitkilerde üreme vardı. Hormonlara bakmanız gerekiyor. Bitkisel hormonlar. Onlardan bir soru gelebilir belki. Komünite ve popülasyon ekolojisine geçecek olursak 2019 yılında komünite ve popülasyon ekolojisinden hiç soru çıkmadı arkadaşlar. 2020 yılında ise konuların iptaliyle komünite ve popülasyon ekolojisinden bir soru çıkarmaya karar verdiler. Bence 2021 yılında da komünite ve popülasyon ekolojisinden bir soru çıkacaktır arkadaşlar. Burada sizin bakmanız gereken şeyler mutualizm, kommensalizm, parazitlik, parazit, sonra sanırım başka bir şey kalmadı. Mutualizm, kommensalizm, parazitliğe baksanız bence buradan bir soruyu garantilersiniz. Tabii ki de bunların örneklerine de bakmanız gerekiyor. Mesela mutualist ilişkide hatırlayacağınız üzere ince bağırsağımızdaki B12 vitaminleriyle biz mutualist ilişkiydik. İyiye iyi gibi. Parazitlik de iyiye kötüydü hatırlayacağınız üzere. Kommensalizm de bir yarar sağlarken diğerine yarar ne zarar sağlıyordu. Bunları iyice öğrenirseniz komünite ve popülasyon ekolojisinden bir soruyu garantilersiniz. Bir de ben şunu da öneriyorum. Ekotona bakmanız gerekiyor. Ekoton komüniteler arası geçiş bölgesiydi hatırlayacağınız üzere. Bence buna da bakmanızı öneririm. Bunun özelliklerini, ekotonda olan bir bölgenin özellikleri nasıl olur? Tür çeşitliliği vesaire vesaire, çevre direnci nasıl olur? Bunları da gözden geçirmeniz şart. Canlılarda enerji 2019 yılında 2 soru geldi. 2020 yılında kaç soru geldi? Onunla ilgili bir fikrim yok. 2021 yılında da ben 2 sorunun geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Canlılarda enerji direkt buna solunum diyebiliriz. Solunum. Hatırlayacağınız üzere fotosentez olayları, kemosentez olayları gibi olaylar bu konuda mevcuttu arkadaşlar. Solunumun evreleri vardı. Krebs vesaire vesaire vesaire. Bunlara iyi çalışmanız gerekiyor. Bence fotosentezden bir soru gelebilir. Geçtiğimiz yıllarda fotosentezden bir soru gelmiş. Kemosentezden geleceğini pek düşünmüyorum. Bir de oksijenli solunumun aşamalarından bir soru gelebilir arkadaşlar. En son konumuz ise canlılık ve çevre. 2019 yılında canlılık ve çevre konusundan bir soru karşımıza çıkmış arkadaşlar. Ben 2021 yılında hiç soru çıkmayacağını düşünüyorum. Fakat soru çıkarsa da buradan eğer soru çıkarsa yorum sorusu çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Soru çıkarsa yorum sorusu çıkacaktır canlılık ve çevre konusundan. Burada yani videoyu kabataslak toparlayacak olursak insan fizyolojisi ve bitki fizyolojisi en önemli konular arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisinden banko 8 soru var, ikisine çalışsanız. En kolay konu hangisi diye sorarsanız en kolay konu komünite ve popülasyon ekolojisi, canlılık ve çevre ve genden proteini söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü genden proteine gerçekten çalıştığınız zaman çok kolay bir konu olacağını siz de göreceksiniz. İnsan fizyolojisinden dediğim gibi dolaşım, boşaltım, sindirim ve sinir sistemine yoğunluk verirseniz 4 soruyu bence garantilemiş olursunuz arkadaşlar. Genden proteine de protein sentezi ve DNA ve RNA farkı, nükleotitler, mRNA, rRNA, tRNA. Geçtiğimiz yıllarda DNA'nın enzimleri de çıktı arkadaşlar. Onu da yazalım. DNA'nın enzimleri helikaz, DNA ligaz, DNA polimeraz gibi enzimler çıktı. Bitki fizyolojisinde geçtiğimiz yıllarda hatırlayacağınız üzere bir bitkinin büyümesi için hangileri kesinlikle gereklidir? Sıcaklık, su vesaire, oksijen vesaire vesaire şeyler çıkmıştı. Komünite ve popülasyon ekolojisi gerçekten çok eğlenceli bir konu. Belki bu konuyu çalışmak 1-2 gününüzü bile almayacak. Hatta şöyle bir isterseniz kabataslak kaç günde bitireceğinizi yazalım. Ben eğer AYT biyolojide en baştan başlayacak olsam bir kere buradan sonrası 5 ayım var. Bir ayımı bir kere insan fizyolojisine verirdim arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir konu. Genden proteine en fazla 5 gün sürecek bir konu. Bitki fizyolojisi de 1 ay sürebilir. Komünite ve popülasyon ekolojisi en fazla 2 gün sürecek bir konu. Canlılarda enerji bu biraz uzun sürebilir. 7-8 gün gibi sürebilir. Canlılık ve çevre zaten ona gün yazmama bile gerek yok arkadaşlar. Evet, böylelikle AYT Biyoloji'de 2021'de soru dağılımı nasıl olabilir tahminlerimle sizlere aktardım arkadaşlar. Yorumlarda farklı derslerden videolar istiyorsanız belirtmeyi unutmayın gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.